Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hide and Seek Extreme oynuyoruz. Yani saklambaç oyunu hem de ekstremini. Şu an oyunumuz başlıyor. Evet. Daha yeni oyunu girdiğimde oynuyorlar zaten. Bitmesini bekledik. Önce map seçiliyor. Biz seçmiyoruz. Kendiliğinden seçiliyor o şekilde. Güzel bir map olsun hadi. Bildiğim bir map olsun da. The Store. Hatırlamıyorum. Burayı hiç oynamadım <laughs> herhalde. Immobile Shark TGR. Hadi kim katil olacak? Kim it olacak hatta? It. Evet. Ben it olmak istiyorum. Hadi. Ben olamayacağım ya. Ben TGR 20 XX White Cool. Zaten üstüne it yazıyor bunların. Yani bu katil oluyor. Bilmiyorum itin ne demek olduğunu. Bir homojen karışımı <laughs> falan. Neyse hemen şuradan çıkalım. Bir dakika. Bye. Şu taunt'a basınca bye bye falan yapıyor. İsterseniz onu değiştirebilirsiniz. Robux'la veya bu oyundan kazanılan parayla. Hadi be, parayı aldılar. Aa, para. Allah kahretsin, aldılar ya. O paralar çok işe yarıyor ya. Ne var burada? Aa, şurada ışınlama yeri var. Yuvarlaklar ışınlıyor sizi bir yere. Rastgele. Yani rastgele değil de yerleri var onun. Tam olarak nereye ışınladığını falan bilmiyorum. Burada baya güzel para buldum. Of of of. 4, 4, 5, toplam 5 para buldum. Aşağıda da var. Hadi. Hadi. Oh. Şuradan bunları toplayayım. 2, 3, 4, 5, 6. Of. Of of, ne bulduk para be. Güzelmiş lan. Hep store gelsin Allah aşkına. Çok güzel para kazandım. 98 vardı. Yani bir maçta bu kadar para kazanmak gerçekten çok güzel yani. Çok iyi. Burada mıydı? Neredeydi o ışınlanma yeri ya? Nerede ki bilmiyorum şu an. Ha, burada burada. Yine ışınlanacağım. Bu sefer karşıdakine gideceğim. İt o mu? İt. O muhtemelen it ya. Bir şeyler falan da fırlatabiliyor diye biliyorum. Allah, hemen hemen. Geçtim, tamam. Burada beni daha göremez o. Şurada paralar var. Manyak mı bu kız ya? Geçmiş oraya, almamış paralar. Of. Neden almadığını şimdi anladım. Görmedim abi. Abo, ne oluyor? Dur dur. Dur ha. Tamam. Şimdi iyiyiz. Biraz daha toplayalım. Aynı zamanda o ite ölmememiz lazım. Bu arada arkadaşlar it dediğim yani gerçekten it yazıyor onun üstüne. O yüzden diyorum. Yoksa küfür manasında değil. Şey yapmayın.
Yani ite ölürsem kötü olur. Ama yine paraları kazanmış olacağım. Hadi şunu bir alt rafına gidelim. Bu ne? Ne işi? Zıplatıyor mu bu? İşaret falan gösteriyor yukarı. Muhtemelen bunların üstüne çıkınca seni zıplatıyor. Bye bye. Ben bıktım bye'den. Buradan bu şekilde zıplayıp gidebiliyormuşuz. Aa, coin. Neresi lan burası? Bir dakika. Oha. Çok iyi. Tamam. Bitti, oyunu kazandık. <laughs> 1,5 dakika. Arkadaşlar süre bitene kadar ben biraz durdurayım bari, zaman geçmesin çok. Daha 1 dakika 40 saniye var. Birazdan görüşürüz. Arkadaşlar it yakında. Şuralarda falan. Daha iyi. <laughs> Geldi daha yeni. Hadi bakalım geldi. Görün, şu an biraz hareket edince falan hemen şey oluyor. Bir dakika. Orada bir var. O it mi? İt olabilir o. Yeni gördüğüm it de bunun gibiydi. Ha, bize geliyor. Bize gel gelme oğlum. Bize gelme lan. Lan gelme. Ha, it değilmiş. Tamam, sıkıntı yok. İt değilmiş. Adam beni gördü bak. Şunun içinde yer var. Chat'te bir şey falan yazsam mı? Şu. Hide chat. Gizli chat. Hide. Ben hide chat istiyorum ya. Ha. Şu, hide chat. Bir şey yazılıyor mu? Hi falan yazacaktım ya. Neyse. Son 10, 5, 14, 13. Yakalayamayacak ya. Daha 11 kişiden 6 kişi yakalamış ya da 6 kişi var. Şu an bilmiyorum. Şu üstte gözüküyor. Çıktı. Bye yapalım bari. Taunt. Bitti. 10 kredi kazandık arkadaşlar. Çok iyi. Oha, birinci benim. TGRL 24. Çok fazla aldık çünkü. Yani fazladan kazandık bu arada 10 kredide. Ya ben it olmak istiyorum bir kere. O it var ya. Nasıl bir şey? Hiç olmadım daha önce. The Backyard. Burayı biliyorum. Daha önce oynadım. Güzel burası. Videonun çok uzun olmasını da istemiyorum ya. 5 dakika olmuş. Diğer videolar yarım saat falan. Bir var videolar. Ben 10 dakika video istiyorum şu an mesela. Kaç dakika oluyor bir oyun? Bakayım. Şu an bir dakika şeyi bekliyor zaten o.
Şunun üstünde portal var. Aynen. Oradan gideyim hemen. Çok güzel bir yer ışınlıyor mudur bizi? Allah cezanı aldı adam. Lan oğlum beni niye ışınlayıp duruyorsun buraya? He? Aynı portaldan milyar milyon zilyon kadar geçtik ya. Onları ben alacağım, ben alacağım. Benim almam lazım. Ama gitme. Allah inşallah düşersin. İnşallah geberirsin. Allah cezanı. Koş koş koş. Ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım. Hadi be. O alıyor. Ya! Ucundan kaçırdık. Bunun içinde yer var. Saklan. Aa, ben saklanmak istemiyorum böyle mal gibi ya. Şimdi kredi alamadım çünkü hiç. Andoğal gibi böyle saklanırsam ama hiçbir şey yapamam zaten. Çünkü kredi alamadık arkadaşlar. Ha burada var kredi, biliyorum biliyorum. Aa, evin içinde de varmış şurada. Küçük ev. Koş koş. İç. Aha görünüyor uzaktan bile. Oğlum beni görmüştür o ya. Bana mı geliyor? Şuraya bir yere geçeyim. Ben niye sessiz konuşuyorum? Sanki duyacak. Allah Allah bu tarafa geliyor. O tarafa gidiyor da benim gideceğim yer orası. Kredileri bu it oğlu it alabiliyor mu? İçine girdi lan. Çok hızlı koşuyor ya. Git biraz da ben de çıkayım Allah rızası için. Yürü git. Heh. Şöyle hemen ben çıkarım ya. Beni görmez herhalde. Beni gördü mü? Şu ağacın içinde miyim ben? Değilim. İt nerede? Gözükmüyor şu an. Gördüm. Ben giderim burada. Ama çok yavaşız ya biz. İte göre. Bak bak orada 2-3 kişi var. Tamam. O onu yakalasın. Şu an 10 hiç kimseyi yakalamadı. Bir kişi yakaladı. Birini daha yakalar birkaç kişiden de. Şuradan ben kredi alayım ya. Bana beni yakalamasın da. Oğlum çok yavaşız ya. Bu ne? Bak. Ha, buradan Hide and Seek Extreme sesle. Şurada bir yerde de var. Yanlış hatırlamıyorsam. Ha bu portal. Ağacın tepesine ışınlıyor bizi. Biliyorum. Bu portal da. Ne kadar işimize yarar bilmiyorum. Onun arasında da kredi varmış. Giderim birazdan. Hatta şimdi gideyim ben. Şu ağacın arasında falan kredi var mı?
Yani üstündeki yazı var abi. It yazıyor. Allah. Şöyle görebiliyorum. Decline. Arkadaş ikisi atıyor. Niye? Tamam, ben şurada hemen şu kredi alayım. 4 tane kredi aldım. Şurada evde de var. Biliyorum onu. Burada var mı kredi bir yerde? Onun girdiği gizli yer gibi bir yer vardı şurada. Oraya mı gitsem acaba? Direkt oraya gitti ama herif ya. Herif oyunu biliyor muhtemelen bu adam. Yani bayağıdır oynuyordur. Allah manyak oldu. Dur. İt bizi görmesin. Şimdi nerede? Şuralarda bir yerde mi ki? Şöyle duvar süttüre süttüre gideyim de. Süttüre süttüre. Aha. Aha, anladım nasıl bir yer. Bakın biraz daha koyu bir yer arkadaşlar burası. Şu an dışarıdan görünüyor mu? Hayır. Görünmüyor. Arada bir duvar daha var. İki duvar var yani. Çok karanlık ya. Bir şey göremiyorum. Parlaklığı açayım biraz. Son 15 saniye kaldı. Belki şeydir. Evet arkadaşlar, Mucize Uğur Böceği'yle Kara Kedi izliyorum. Çok güzel bir çizgi film gerçekten. <laughs> Allah it geldi ya. Ya son kaç saniye kalmış ya. Allah kahretmesin. 11 dakika oldu zaten video. Kaçıncı? Zaten it bizi öldürdüğünden sıralamaya da gidemiyoruz. Neyse arkadaşlar, it olmazsa kapatacağım şu an. Bir şey alıp kapatacağım ama ne alsam? Petlere gireyim, ne var? 225'e UFO mu alsam acaba ya? The Kitchen. Kitchen güzeldir. Kim it olacak? Ona göre kapatacağım. İt olmazsak. İt değilim. İmkan yok şu an bence ya. Çok zor. İt miyim? <laughs> Vallahi it olduk arkadaşlar. Oo, ilk kez. Tamam. Karakterimizi seçelim mi ki? Tamam. Pet alalım kendimize ya. Şu gözü alacağım. Buy. Tamam. Bek. Kapat. Şu an kullanıyoruz o gözü. Ama şu an hareket edemiyorum. Aynen. Ben niye bu şekilde gözüküyorum şu an?
Bir dakika boyunca hareket edemeyeceğim. Hadi. İt olduk vallahi ya. Hadi. It. Bakın it yazıyor. Benim adım T. Ama ben niye böyle tipim ya? Benim tipim böyle olmasını istemez. Ben yine kendim olmak istiyorum. TGRL 24. Acaba bu karakterde bir özellik mi var? Daha hızlı mı koşuyor böyle yapınca? Gaza biliyorum. Yüz ifadesi tamam. Pantolonu bilmiyorum ya. Hadi be. Bir it olamadık. Valla videoyu kesmeyi bilsem adamı öldürdüğüm bir yere kadar keserim biliyor musunuz? Öğrenmem lazım o işleri. Bir arkadaşıma sorarım. O biliyor. Bir uygulama varmış. Kolay bir işti muhtemelen. Hızlı gidiyoruz. Bu ne? Biz aynı yerde doğmuyoruz mu normal? Aha orada birileri. Şöyle yere glue'yu koyayım. Tamam. Baktım oraya giden yapışıyor arkadaşlar. Şurada birileri falan vardı aynı. Bakacağım. Çekmecenin içinde birisi var mı? Hiç inmek istemiyorum. Yok herhalde. Aha zıplıyor biri. Aha yaktım şimdi sizi. Gel. Nasıl öldürüyor? Öldürdüm. 5 kredi. Of, it olmak çok iyiymiş arkadaşlar. Ben itim ben. Çok pis bir itim yani. Seni öldürdüm. 10 kredi anam. 10 kredi mi oldu? Orada bir şey var. Bir şey var. Aynen biri var orada. Gel koçum gel. Koçum. Of, iki kişi mi? Hayır, bir kişiymiş. 5 kredi. Burada birileri var mı? Muhtemelen portallardan falan geçiyorlar bazıları. Şöyle hemen zıplayayım şu tarafa. Şöyle. Yok kimse bu taraflarda herhalde. 2,5 dakika var ya. Hadi. Koş koş koş. Güzelmiş lan it olmak. Aa biri var. O 20 kredi kazanmış olacağız bunu da öldürünce ya. Çok iyi da. Ali geç kapat ya. Gel arkadaşım, arkadaş olacağız. Gel ya. Ebe. Şurada biri var mı? Şurada ileridekinin şeyini aldım. Göremedim de bilmiyorum. Saksının içinde saklanan olur yani. Can gel şimdilik ya. Şöyle heh. Saksının içine giriyorlar arkadaşlar. Bu portal saksı. Bakın bir dakika. Aynen. Şimdi ne yapacağım? Bakın. Nasıl? Şimdi bir alt kat.
Kimse var mı? Arkaya falan saklanan. Oğlum saklamak saçma ya biraz. Ama saklanmak iyi de. Biraz saçma. Gibi. Biri yok herhalde ya burada. Şu ileride olabilir biraz bunlar. Kapı tarafında falan. Bir gidiyorum herkes orada falan. O kadar olmaz. Yer değiştiriyorlardır yani muhtemelen. Nerede olabilirler ki bilmiyorum. Bu kapıda ne olacak ki? Nasıl olacak ki bu kapıda biri? Aa, biri var. Sandalyede gördüm. Ya da coin var. Coin'miş. Coin'i ben alıyor mu bilmiyorum da. Abi neredeler lan? Herkes de yakalayamam. Son bir kişi mi? Ana! Demek ki ben şey yapmışım. Ben de arıyorum ya. Nasıl? Hı? Ay abi yapıştırıcı istemiyorum da. Hoplatmıyor mu bu beni ya? Abi nasıl çıkacağım ben oraya? Şu an şurada var. Nerede arkadaş? Bu arkadaş nerede? Yani şu an bilmem lazım benim. Coin. Of, ne yaptım lan? Coin var buzdolabında. Orada var. Gördüm sanki. Sanırım gördüm. Yok, görmemişim. Nerede oğlum bu? Gel lan erkek sen çık. Erkek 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 konuşalım, halledelim. Canım bunu. Gel. Canım gel buraya. Neredesin canım? Canım benim. Yok, bulamadık arkadaşlar son kişiyi. Ama güzel yap. Güzel oynadı. Son bir kişi kaldı. İnşallah nerede olduğunu gösteririm çünkü acayip derecede merak ettim. Stop Think Game. Art Homa diyor var. Neyse arkadaşlar. Bu video da burada bitsin.